Mototisyen'den herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün de fren hidrolik değişimimizi yapacağız beraber. Özellikle her altı ayda bir e, fren hidroliğinin değiştirilmesini tavsiye ediyor canımız, ustalarımız. Ben de onlara katılıyorum. E, dolayısıyla frenler olmazsa olmazımız, bizim için oldukça önemli. E, hidrolik değişimiyle alakalı da neler yapmamız gerekiyor, onlarla ilgili bahsedeceğim. Umarım bilgilendirici olur. Öncelikle malzemelerden bahsedeyim. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir hidrolik hortumcular var e, sanayide. Bakın onlardan şöyle bir hortum alabilirseniz bu hidroliğin hava yapmaması için, e, boşaltılırken tam anlamıyla boşalabilmesi için oldukça önemli olacak. Onun haricinde e, fren hidroliği olarak dört dört e, kullanılacak. Farklı farklı markalar var biliyorsunuz ama yaklaşık olarak böyle bir e, hidrolik hemen hemen yetecek, artacak bile zaten. Onun haricinde zaten detayları birazdan yine e, sizlere göstereceğim. Şimdi ben bunu tek elimle başarabilecek miyim? Evet, olacak gibi. Evet. Şu hava yapmaması için oldukça önemli arkadaşlar. Buna dikkat ettiğimiz sürece bir problem yaşamayacağız. Diğer tarafa da yine aynı şekilde şimdi şuradaki tapayı da açıyoruz. Evet. Yine bu kısmı da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Bakınız. Hidroliğin hava yapmaması için oldukça önemli. Şimdi bunları buradan kesip bir pet şişenin içerisine alacağız. Yukarı kısımdan fren hidroliğimizi buradan açıp boşaltacağız ve renk değişimine göre hidroliğimiz tamam olunca okey diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız hortumu şu pet şişenin içine böyle salıyoruz ki e, buradaki yağ şeyden e, taşmasın. Çünkü biliyorsunuz doğaya çok ciddi zarar veriyor bunlar. E, bir kelepçeyle de bunu şöyle şuraya sabitleyeceğim ki sonrasında şişe devrilmesi gibi bir olay yaşamayalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan hortumumuzu, serumumuzu taktık. Buradan eski hidrolik buraya geçecek. Diğer tarafta da yine bu arkadan dolanan hidrolik o kısımdan bunun içine geçecek. Hidrolikteki renk değişimine bağlı olarak da ee, daha koyu renkte olan hidrolik buradan çıktığında, artık buradaki renk açıldığında, yani o farkı gördüğümüzde içerideki hidroliğin e, tamamen artık boşaldığını gözlemlemiş olacağız. İlk etapta bir yıldız tornavidayla şuradaki ön fren merkezinin hidrolik kapağını açacağız. Zaten burada kısa iki tane vidamız var. Sonra bunun altında şöyle bir ikinci plastik kapağımız var. Bunun bir altında da bir contamız var. Aşağı kısımdan açık ağız anahtarla şu kısmı açacağız. Ama öncesinde hidroliğimizi de şöyle bir hazır etmiş olalım. Bunu böyle bir miktar gevşetmek yeterli olacak arkadaşlar. Bakın şu anda içinden hidrolik çıktı bile zaten. Şu kısmı da gevşettiğimizde hidroliğimiz çıktı. Biz üstten freni sıkarak pompalıyoruz hidroliğimizi. Bakın içerideki sarı fren hidroliğinin boşaldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Freni böyle pompalayacağız. Eski fren hidroliğinin yerine yenisini koymaya devam ediyoruz. Burada bir hava olmaması, hava yapmaması en önemli nokta.
Eğer hava yaparsa maalesef fren tutmama gibi problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Buradan azaldıkça bu kısmı dolduruyoruz. Şimdi ben şu kısmı şöyle bir e, çekmek istiyorum. Hatta şunu uzatarak da aynen onu gösterebilirim. Harika, bakın. Ben bunu pompaladıkça azalıyor. Azaldıkça yeni hidroliğimizi koyuyorum. Bakın buradaki renk beyazlaştı. Aşağıdaki renge bakıyoruz. Evet, aşağıdaki renk de hemen hemen beyaza dönmeye başladı arkadaşlar. Şimdi şu kısmı dolduralım. Bir aşağıya bakalım. Evet, gördüğünüz buradan gelen fren hidroliğimiz beyazlaştı. Bakın şuradaki sarı fren hidroliğinin yerini beyaz hidrolik aldı. Dolayısıyla artık içerideki hidroliğimizin yeni olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunda önce şu aşağıdaki kısmı kapatalım. Şimdi buradan vidamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Bu kısım burada kalıyor yine. Yukarı kısma bakıyoruz. Birazcık daha hidrolik ekliyoruz. Akabinde önce contasını, plastik kapağımızı, üst kapağımızı takıp vidalarını sıkıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.